Afyonkarahisar Belediyesi, İlkokul, Ortaokul ve Lise öğrencilerine eğitim ve beslenme yardımı verecek. Eğitim yardımı başvurusu belediyenin resmi internet sitesindeki online başvuru formunun doldurulmasıyla alınır. Başvuru koşulları şöyle: İhtiyaç sahibi, muhtaçlık sınırı ve altında geliri olanlar, öksüz, yetim olan öğrenciler, kendisi %40 ve üzeri engelli olan öğrenciler, anne ve babası resmi ayrı olup ihtiyaç sahibi olan öğrenciler. Başvurular, yalnızca Afyonkarahisar merkezinde ikamet eden, ihtiyaç sahibi, ilkokul, ortaokul veya lisede öğrenim gören devlet okulu öğrencileri için geçerli olacak. Başvuru yapacak öğrencinin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması, kamu haklarından yasaklı olmaması ve ailesinden sadece bir çocuğun başvuruda bulunması gerekiyor. Anaokulu, özel okul, kolej, açık lise ve üniversite öğrencilerinin başvuruları kabul edilmeyecek. Geçen yıllarda eğitim yardımı alan öğrencilerin de başvuruları yeniden yapmaları ve değerlendirmeye alınması gerekmekte olup, başvurularını yenilemeyen öğrencilere eğitim yardımı yapılmayacaktır. Başvurular internet üzerinden online olarak gerçekleştirilecektir. 2024-2025 eğitim öğretim döneminde burs başvuruları 9 Eylül 2024 ile 21 Eylül 2024 tarihleri arasında yapılacak. Bu eğitim yardımına başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.